Dün söylüyorum da herkese nasıl olur diyor buna. Şeytan var ya hani bir şeytan. Milyonlarca insanı hacca çağırmıştır o. Hocalık yapmıştır. Hacca gelin, hacca gelin, hacca gelin, hacca gelin. Milyonlarca insanı sabah namaza kaldırır şeytan. Bak vermez öyle şeyleri. Sen sopayı kırık görüyorsun. Kırık değil sopa. Durun suya sopayı sokun, kırık görünür o. Sopa kırık değil de senin rüyetin bozuktur. Ya bir velinin sabahleyin gelmiş, kalk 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 namaza demiş şeytan. Bir de kalkmış bakmış ki 10 dakika var güneş var. Hemen yakalamış şeytan. Diyor ki, sen beni niye kaldırdın namaza demiş. Sen, hayır adam çağırmasın. Sen kaldırdığında bir domuzluk var bunun olsun. Diyor ki bakayım. Bırakmam demiş yani. O vakit söylemiş. Sen de uyuyup kalacaktın demiş. Sonra uyanacaktın. Sonra öyle ağlayacaktın ki nadim olacaktın ki. Ah be namaz vakti gitti. Eyvah ben ne yaptım diye ağlayacaktın. Vaktinde kıldığın namazdan o ağlayıp sızlamanla kıldığın namaz daha Allah'a sevgi olacaktır. O ecirden seni mahrum bırakmış kaldırmış olmuştu. Allah şerrinden korusun. Onun için böyle üst tarafa bakıyor, ters tarafa bakacağız. Aman namaz kıl, namaz kıl der, namaz kılarken riya yaparsın. Göster cevap gitti. Şeytanın çağırdığı namazdır o. Riya yaparsın, mürai. Allah'ın sevmediği şey mürai. Namaz gösterirsin yani. Ben demişler ki bir sahabeden biri, ya Resulallah ben namaz kılarken müşrikler gelip bakıyorlar, benim de hoşuma gidiyor demiş. Onun için bol bol namaz kılıyorum deyince ya Estağfirullah kul innema ene beşerun mislüküm yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid fe men kâne yercu liqâ'a rabbihi felyâmel amelen salihan ve lâ yüşrik bi ibâdeti rabbihi ahada. Bu ayet nazil olmuş.